Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hmm. Güzel oyun. Ee, ben bizim arkadaşların kanalındayım, bizim mahalle. Evet, büyülü sandık geldi. Oynayalım arkadaşlar bir el. Bakalım adamı yenebilecek miyiz? Ne bir şey koyarsak dev. Goblin'i şuraya koyalım arkadaşlar. Gerçekten benim beğendiğim bir oyun kendisi. Ee, evet gerçekten e, güzel bir oyun. Adamın kulesini alabilecek miyiz? Alamayız oradan. O dev onu alamaz. Eyvah, adam şey saldı. Bekle, ben onu alırım şimdi. Prensle prens. Ben alacağım zaten. Onun canı yok. Aa, aynı lan. Pekka'yı da arkaya salacağım arkadaşlar. Bir tane kuleyi alsınlar bari. Yıldırım, yıldırımı biriktirmem lazım. Bir tane vur Pekka. Arkadaşlar bir kule için bizim kuleyi fethediyoruz. Evet, alıyoruz arkadaşlar, aldık. Adamlar bizim de kuleyi aldı ama ne yapalım. Biz aldık bu Pekka'yı zaten. Arkadaşlar, arkadaşlarla da video çekeriz. Aa, adam şey saldı. Neydi onun ismi, unuttum. Silahşör müydü? Aynen. Prens prens. Prens saldı adam bize. Adam kaçıyor bizden sanki. Bak şu şey yavru ejder ama hiç sevmiyorum ya. Bizim gerizekalı devde ona saldırmaya çalışıyor. Arkadaşlar adam bizi alacak gibi gözüküyor. Adam güçlü çıktı, biz ne yapalım, bizim şeyim uğrumuz değilmiş. Şöyle minyonları salarsak. Evet arkadaşlar. Şöyle prens salarsak. Evet arkadaşlar, yanında da abim var. Yıldırım büyüsünü şuraya salalım. Evet arkadaşlar. Onun yanına Pekka kaçar ve alırız. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için bu video bu kadar. Teşekkürler.